Buraya gelmeden önce okumalarda atlaması oluyordu. Cümlelerinin sonlarını kendi tamamlıyordu. Ama buraya geldikten sonra okuma hızı da gelişti. Cümle sonunu tamamlamaları da gitti. Performansımız gayet güzeldi. Çok memnun kaldık.
Yaren bize geldiğinde 37 kelime %100 algıyla başlamıştı. Kursumuzun sonunda 94 kelime %100 algıyla kursumuzu tamamladı. Okuma hatalarımız vardı. Kelimeleri yanlış okuyordu. Hece ekleme, hece çıkarma gibi problemlerimiz vardı. Öncelikle kendimize ait platformda göz kaslarımızı geliştirecek egzersizlerle göz kaslarımızı geliştirdik. Aynı zamanda okuma metinlerimizde okuma alışkanlığı kazandırdık. Hatalarımızı düzelttik. Artık günde 40 sayfa kitap okuyarak okuma alışkanlığımızı gayet güzel bir şekilde kazandırmış olduk.
Buraya gelmeden önce kitap okumayı hiç sevmiyordum ama buraya geldikten sonra 40 sayfa kitap okuyordum. Uzman Akademi'yi ve Elif öğretmenimi çok seviyorum.
Uzman Akademi'yi herkese tavsiye ediyoruz.